Size esnaf odalarına hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun, sağ olun. Kırşehir'imize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, evet.
Kırşehir'imize hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun.
Dostu diyorsun kurban olduğum Allah.
Ne yapıştırıyor da bana bak ya. 3, 4, 5, 6, 7, 51, 52, 53, 54, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 125. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. İki oyunuzu iptal ettik, görmüşsünüz herhalde, fark etmişsinizdir. Onun dışında bir sıkıntımız yok.
Şey nerede Tolga?
Değerli arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta Ticaret İl Müdürümüze ve ekibine ve bu zamana kadar aşağı yukarı 17 tane odanın ilçeler ve merkezde 11 odanın seçimlerinde bizlerin hep yanında oldu. Kavgasız, dövüşsüz bitirdik. Bir gün de star verildi. 5. ayın ilk haftası bayramdan sonra bir gün arayla Cuma günü bir gün hayır mübarek günde seçimimizi yaptık. Ve birlik beraberlik içinde hep konuşmamda da bu vardır. Ben değil biz olaraktan inşallah 4 yıl boyunca beraber olacağız. Kırşehir'in sorunlarını beraber halledeceğiz. Esnafın sorunlarını beraber çözeceğiz. Bu zamana kadar dokunmadığımız inşallah hiçbir esnaf kalmayacak yani. Onun için de bana verdiğiniz destekten dolayı oda başkanlarıma ve emeğe geçen herkese ayrı ayrı görsel ve yazılı basına herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten duygular anlatılmaz. Bu yaşanır yani. Bugün hayır mübarek günde de bu seçimin olması da bize bir ayrı bir vesile. Ve Kırşehir'imize hayırlı olsun. Biliyorsunuz burada biz hem Kırşehir'ini en güzel şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Hiçbir bizim siyasi, hiçbir bütün oda başkanlarına siyasi görüşleri falan olabilir ama birlik bünyesinde hiçbir tane siyaset gözetlemeden Kırşehir menfaatlerini deyince daha evvel elimizi taşın altına koyuyorduk. Şimdi gövdemizi koyuyoruz taşın altına. Onun için de kurban olduğum Allah bu 4 yılı kazası belası geçirir. Kırşehir menfaatlarında işte milletvekillerimizden, Sayın Başta Valimizden, belediye başkanımızdan, işte daire müdürlerinden, hepsinden barışık oluruz. Ve biz barışığız yani. İnsanlarla hiçbir zaman hem esnafımızdan hem değişik kurumlardan hiçbir zaman hasım olmadık, hep hısım olduk. Hiç ayrışma yapmadık, hep kaynaşma yaptık. Onun için de 4 yıl hepimize, ben isterdim ki 18 tane, 17 tane odamız var. Ben hepsini yönetimde, denetimde, disiplinde olsun isterdim ama ancak 11 kişiyi yazmak zorundayız. Onun için de diğerleri de yine bizim başkanlarımız, yine bizim kardeşlerimiz, kapımız sonuna kadar açık. Onlarla beraber olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız yani, söz veriyoruz. Ve biliyorsunuz bura Ahi şehri. Türkiye'nin nasıl Ankara başkenti ise Kırşehir'de Ahiliğin başkenti. Onun için 81 il, 13 federasyon, 3126 oda her yıl buraya geliyor. Elimizden TOBB, TESK, TESKOM dahilinde onlarla beraber birlik beraberlik içindeyiz. Ve şahsım olaraktan da üst kurullarda da işte Sayın Bendevi Palandöken'in bu seçildiğimiz kurumda Denetim Kurulu Başkan Vekiliyim. Öbür tarafta Abdülkadir Akgün'ün TESKOM'da Denetim Kurulu Başkanıyım. Ve Esnaf Genel Müdürümüz var, Necmettin Bey var. Ondan barışığız. Onun orada olması bizim için büyük bir zevk, büyük bir haz alıyoruz. Bütün sorunlarımızı ondan da çözüyoruz. Ve herkesten barışığız. Devletimize, milletimize, Kırşehir'imize, oda başkanımıza hepsine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.